Ey gönül sahibi! İç huzur, dış dünyanın karmaşasında kaybolmayan bir iç dengedir. Bu huzur ne tamamen sessizlikte bulunur, ne de sadece başarıda yeşerir. Gerçek huzur, kalbin Yaradan'la kurduğu bağda saklıdır. Bugün seninle paylaşmak istediğim hakikat, iç huzurun kaynağı olan manevi yakınlıktır. Zira bir kalp Rabbine ne kadar yakınsa o kadar sükunete erişir. İnsanoğlu dış dünyada arar mutluluğu. Yeni bir ev, daha iyi bir iş, daha çok para, daha büyük övgüler. Fakat kalbi hep eksik hisseder. Çünkü kalbin gıdası maddi değil, manevidir. Kalp Rabbini andıkça doyar, ona yaklaştıkça huzura kavuşur. İşte bu yüzden iç huzur, ruhun Allah'la kurduğu derin bağda gizlidir. Ey kulum! Bir çocuğun annesinin kucağında bulduğu güven gibidir. Kulun Rabbine sığındığında hissettiği huzur. Dünya sarsılsa da, kapılar birer birer kapansa da, kalbinde Allah varsa hiçbir fırtına seni yıkamaz. Bu sadece bir inanç değil, yaşanmış, sınanmış, hissedilmiş bir gerçektir. Yakınlık, sadece ibadetle değil, niyetle, samimiyetle ve tevekkülle inşa edilir. Hayat, iniş ve çıkışlarla doludur. Bir gün neşeyle uyanırsın, bir gün gamla. Bir sabah güneş göz kırpar, bir başka sabah bulutlar göğü kaplar. Ama iç huzuru olan insan her havada aynı duayı eder. Ya Rabbi sen benimle ol yeter. Bu cümle sadece bir teslimiyet değil, sonsuz bir yakınlığın ilanıdır. Ey gönül sahibi! Biliyor musun, bir zamanlar yaşlı bir marangoz vardı. Hayatını tahta yontarak, sabırla ve özveriyle geçirmişti. Artık emekliliğe ayrılmaya karar verdiğinde, patronu son bir ev daha yapmasını istedi. Marangoz gönülsüzce işe başladı. Artık gücü kalmamıştı, detaylara özen göstermedi, işini savsakladı. Evi tamamladığında patronu geldi. Evin anahtarını ona uzattı ve dedi ki, bu ev senin, sana yılların karşılığı olarak hediye ettim. Yaşlı marangoz utançla başını öne eğdi. Kendi yaşayacağı evi gelişi güzel yapmıştı. İşte bu hikaye bize şunu öğretir. Her günümüz aslında Rabbimizin bize verdiği bir inşa sürecidir. Bugün nasıl yaşarsan, yarın içinde yaşayacağın manevi evi öyle kurarsın. Kalbini nasıl şekillendirirsen, huzurun da öyle olur. Ey kulum! İç huzurun bir adı da rızadır. Kaderine, olan bitene, sahip olduklarına razı olmak. Şikayet etmeden, sorgulamadan değil, anlayarak, kabul ederek, hikmeti gözeterek. Rıza, kalbin teslimiyetle attığı sessiz bir amindir.
İnsan çoğu zaman daha fazlasını ister. Ama unutur ki huzur daha fazlasında değil, elindekini görebilmekte saklıdır. Şunu unutma, rızkın kısıtlı olması seni küçültmez. Unvanın büyük olması seni büyütmez. Allah katında değerli olmak için kalbinin neyle dolu olduğuna bakılır. Ve iç huzur işte bu kalp temizliğinden doğar. Bu yüzden dediler ki, kalbi temiz olanın yüzü de huzurlu olur. Ey gönül sahibi! Her sabah yeni bir imtihandır. Alarm çaldığında yalnızca uyanmakla değil, ruhen de dirilmekle başlar gün. Bir trafik kazasında sabrın ölçülür, İş yerinde adaletin, ailede merhametin sınanır, dostlukta sadakatin. Ama iç huzura sahip olan kişi bu sınavları bir yük değil, birer fırsat olarak görür. Çünkü bilir ki her zorluk bir terbiye sürecidir. Her bela, ruhu eğitmek için gönderilmiş bir misafirdir. Hayat bize hep anlatır. Ama bazen biz duyamayız. Bir çocuğun sessizce elini uzatması, bir yaşlının gözyaşı, bir dostun içli bakışı. Tüm bunlar kalbimizi ilahi mesajlara açan anlardır. İç huzur, bu mesajları okuyabilmekle başlar. Sessizlikteki hikmeti duymak, suskunlukta konuşan Allah'ın ayetlerini görmek de mümkün olur. Ey kulum! Bazen yolda yürürken aniden bastığın taş canını acıtır. O küçük taşın seni sendeletmesi, seni yere düşürmesi bazen büyük bir musibet gibidir. Ama bazen de o taş seni durdurur ve önündeki büyük bir çukuru görmeni sağlar. İşte hayat da böyledir. Sana zarar veriyor gibi görünen nice engel, aslında seni daha büyük acılardan korumak içindir. İç huzur, bu bakışı kazanmakla başlar. Görünenin ardındakini okuyabilmek, acının içindeki rahmeti fark edebilmek. İşte bu farkındalık seni tevekküle götürür. Tevekkül, Allah'a güvenmenin ötesinde, onun senin için dilediğine rıza göstermektir. Yani şöyle demektir: Rabbim, ben görmem gerekeni göremem. Ama sen bilensin. Sen benim için en hayırlısını dilediğin sürece ben razıyım. Ey gönlü kırık insan! Hayat kırar bazen insanı. Sevdiğinden uzak kalırsın, emeğinin karşılığını alamazsın, iyiliğinle karşılık bulamazsın. Kalbin paramparça olur. Ama unutma ki en sağlam kalpler en çok kırılmış olanlardır. Çünkü her kırılma bir yeniden doğuşun habercisidir. Her sızı kalbini Allah'a biraz daha yaklaştırır. İç huzur, işte bu kırık kalbin Allah'la onarılmasında gizlidir. Ve bu onarımı gerçekleştiren bir başka şey ise şükürdür. Her haline şükredebilmek, sadece bollukta değil darlıkta da. Sadece gülümserken değil, ağlarken de.
Çünkü şükür, hayatın tüm renklerine açık bir kalbin göstergesidir. Şükreden bir kalp, Allah'a da hayata da küsmeyen kalptir. O yüzden derler ki, şükür gönlün duasıdır, dilin değil, yüreğin aminidir. Ey hayat yolcusu, iç huzurun kapısını çalmak istersen, üç anahtarı unutma. Sabır, tevekkül ve rıza. Bu üçü senin kalbini sakinleştirir, zihnini berraklaştırır, ruhunu yüceltir. Ve unutma, bu dünyada ne kadar koşarsan koş, eninde sonunda döneceğin yer yine kendi içindir. Kendinle barışık değilsen, dışarıdaki hiçbir barış sana huzur getirmez. Bir gün bir bilgeye sormuşlar, sana huzuru veren şey nedir? O da demiş ki, başıma geleni değiştirmeye çalışmak yerine, başıma gelenin içindeki hikmeti anlamaya çalıştım. Ve o hikmeti fark ettiğimde içimde büyük bir sükunet oluştu. İşte bu, gerçek huzurun özüdür. Başına geleni değil, başına gelenin anlamını değiştirmek. O anlamı Allah'ın hikmetiyle okuyabilmek. İşte o zaman yaşadığın her şey seni daha iyiye götüren bir öğretmene dönüşür. Ve hayatın her anı seni Allah'a biraz daha yaklaştıran bir yolculuk haline gelir. Ey kulum! Zorluklar bazen Allah'ın seni eğitmek için gönderdiği rahmet elçileridir. Bir çocuk yürümeyi düşe kalka öğrenir. Her düştüğünde bir adım daha güçlenir, kasları daha da gelişir. Sen de bu dünyada her tökezlediğinde sabrınla ruhunu eğitirsin. Tevekkülünle Allah'a daha çok yakınlaşırsın. Unutma, Allah seni zayıflatmak için değil, güçlendirmek, olgunlaştırmak ve yüceltmek için imtihan eder. Bir zamanlar çölün ortasında yaşayan yaşlı bir derviş vardı. Her gün hurma ağaçlarının gölgesinde oturur, elinde bastonuyla dua ederdi. Gençler gelip ona sorarlardı. Ey bilge adam, nasıl bu kadar huzurlu olabiliyorsun? Bu çorak toprakta ne bir evin ne bir malın var. Üstelik hayat hep zorluk içinde geçmiş. Buna rağmen nasıl bu kadar tebessüm edebiliyorsun? Derviş cevap verdi. Ben evimi gönlümde kurdum. Malımı Allah'a verdim. Zorluğu ise rahmetin kamçısı bildim. Her ne yaşadıysam sabırla karşılayıp tevekkülle kabul ettim. Huzurum oradan geliyor. Çünkü ben Allah'a güveniyorum. Ey kalbi yorgun insan! Dünyanın telaşı seni yorabilir. İnsanların beklentileri, sorumluluklar, hayal kırıklıkları, her biri omzuna yük bindirir.
Ama unutmaman gereken bir şey var. Kalbinin sahibini unutma. Kalbini Allah'a bağladığında yüklerin hafifler. Çünkü O, kulunu asla taşıyamayacağı yükle imtihan etmez. Sen sadece sabret ve tevekkül et. Yarınlara umutla yürü. İnsan bazen neden ben diye sorar. Oysa asıl soru neden olmasın olmalıdır. Allah kullarını sevdiği oranda sınar. Hazreti Eyüp'ü düşün, malını, evladını ve sağlığını kaybetti ama sabrı tükenmedi. Çünkü o her şeyin sahibinin Allah olduğunu biliyordu. Sonunda Allah ona hem sağlığını hem servetini fazlasıyla geri verdi. Sabredenin mükafatı daima kat kat olur. Ey kendini yalnız hisseden kul! Tevekkül sadece bir dua değil, bir yaşam biçimidir. Hayatına öyle bir tevekkül yerleştir ki her sabah uyandığında şunu diyebilesin: Bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım. Gerisi Rabbimin takdiridir. İşte bu teslimiyet seni iç huzura kavuşturur. Çünkü sen kaderine küsmeden Rabbine yönelmiş olursun. Bir hikayede anlatılır. Bir gemi fırtınalı bir denizde batmak üzeredir. Herkes korku içinde dua ederken bir çocuk köşede uyuyordur. Ona sorarlar, bu kadar tehlikeli bir anda nasıl böyle rahat uyuyabiliyorsun? Çocuk cevap verir, çünkü gemiyi kullanan kaptan babamdır. İşte tevekkül budur. Geminin kaptanının Allah olduğunu bilerek yaşamaktır. Ona güvendiğinde fırtınalar bile seni korkutmaz. Ey kulum! Sabır ve tevekkül sadece acı zamanlarda değil, bolluk zamanlarında da sınanır. İnsan sıkıntıdayken Allah'ı anmak kolaydır. Çünkü çaresizlik onu secdeye iter. Ancak refah içindeyken sabrı ve tevekkülü korumak gerçek bir olgunluk ister. Sahip olduklarını kendinden bilmeyen, her nimetin bir imtihan olduğunu hatırlayan ancak o zaman hakikatin kapısını aralayabilir. Bir köylü her sabah tarlasına gider, toprağa eker, duasını ederdi. Ama bir yıl kuraklık oldu, emeklerinin karşılığını alamadı. Köylüler isyan ederken o şöyle dedi: Bu yıl toprak vermedi. Demek ki sabır zamanı. Rabbim yağmuru gönderirse hamd ederim, göndermese de hikmet vardır. İşte bu hal tevekkülün olgunlaşmış halidir. Çünkü sabır sadece yoklukta değil, varlıkta da gereklidir. Ve tevekkül sadece sonucu Allah'a bırakmak değil, her hali hayır bilmek demektir. Ey kalbini teslim etmek isteyen kul! Sabır taş gibi sert olmak değil, su gibi esnek ama dirençli olmaktır.
Su nasıl ki önüne çıkan engeli aşmak için ya sızar, ya aşındırır, ya da yolunu değiştirir, sabır da aynı şekildedir. Zor bir durum karşısında yumuşak kalmayı ama aynı zamanda dağ gibi ayakta durmayı öğrenmektir. Tevekkül ise yağmurun ne zaman geleceğini bilmeden tohumu toprağa atmaktır. Çünkü Allah o tohumun filizleneceği anı en iyi bilendir. Bazen sen çabalarsın ama sonuç alamazsın. Bu çabanın değersiz olduğu anlamına gelmez. Belki de Allah o sonuca ulaşmadan önce seni eğitmek, seni olgunlaştırmak istemektedir. Ey genç kardeşim! Hayatın hızlı akışı seni sabırsız yapabilir. Sosyal medyada herkesin anında başarıya ulaştığını görünce kendi emeklerin boş gibi gelebilir. Ama unutma ki hakiki başarı sabırla yoğrulan zamana ihtiyaç duyar. Bir çiçek bile sabah ektiğinde akşam açmaz. Toprağın altında karanlıkta geçen zaman en kıymetli hazırlıktır. Bir marangoz ustası her sabah dükkanını açar, her gün bir ağaca bir çentik atarmış. Yıllarca aynı ağaca küçük darbeler indirirmiş. Bir gün genç bir çırak gelir sorar, "Usta, bu ağaç neden hala devrilmedi?" Usta cevaplar, "Sen sadece bugünkü darbeyi görüyorsun. Ama bu ağacın içi artık yorgun. Bir gün öyle bir darbe gelecek ki o son vuruş onu devirecek. İşte o zaman herkes ne güçlü vurdu diyecek. Oysa asıl iş sabırla vurulan küçük darbelerdeydi." Sen de unutma, her gün yaptığın küçük iyilikler, sabırla attığın adımlar birikir ve bir gün Allah'ın izniyle büyük bir kapıyı aralar. Ey kulum! Bazen sabır sadece susmak değildir. Bazen sabır konuşulması gereken yerde konuşmamaktır. Bazen de haklı olduğunu bildiğin halde kavgadan uzak durmaktır. Sabır, içinde bir yangın varken yüzünde tebessüm taşıyabilmektir. İnsanı büyüten de, olgunlaştıran da bu iç mücadelelerdir. Çünkü sabır, dışa karşı değil, önce kendi nefsine karşı verilen bir savaştır. Bir gün bir bilgeye sordular. "Hocam, sabır nedir?" Bilge dedi ki, bir annenin çocuğuna gece gündüz bakmasıdır. Uykusuz kalmasıdır ama şikayet etmemesidir. Ağlayan çocuğunu severken içi ağlasa da ona gülümsemesidir. Sabır bazen annenin kalbidir, fedakarlığın adıdır. İşte böyle, sabır bazen sessizlikte gizlidir. Bazen gözyaşında, bazen gülümsemekte. Ve tevekkül, bu sabrın Allah katında bir değer olduğunu bilmektir. Rabbine güvenip sabreden kişi, ilahi terazide en ağır tartılanlardan olur.
Ey gönlü imtihanla yoğrulan insan! Hayatın her evresinde sabır ve tevekkülün farklı yüzlerini göreceksin. Gençken arzularınla, orta yaşta sorumluluklarınla, yaşlılıkta yalnızlıkla sınanacaksın. Ama her yaşın sabrı ve tevekkülü ayrıdır. Gençken nefsini dizginlemek sabırdır. Yaşlandığında geçmişe razı olmak tevekküldür. Yaşlı bir amca vardı, her sabah camiye yürüyerek gelirdi. Dizleri ağrır, bastonuna dayanır ama aksatmazdı. Gençler ona bir gün sordu. Amca, bu kadar ağrıyla nasıl geliyorsun? Amca tebessüm etti. Evladım, bedenim zorlanıyor ama kalbim huzur buluyor. Rabbimin huzuruna varmak için bu acıya sabrederim. Çünkü biliyorum, o her adımımı görüyor. Sabır, bazen adım atmaktır. Tevekkül, o adımın boşa gitmediğine inanmaktır. Sen de her adımında Allah'ın sana şah damarından daha yakın olduğunu hatırla. O zaman yalnızlık zannın dağılır, yüreğin sükunete kavuşur. Ey kalbi kırılmış insan! Sabır, kırık kalbin merhemidir. Bir dostun seni terk etmesi, bir hayalin yıkılması, bir emekle inşa ettiğin şeyin çökmesi, hepsi kalbi yaralar. Ama o yaraları onaran zamandan önce sabırdır. Ve tevekkül, o yaranın ardında bir hikmet aramaktır. Bir kadın vardı, yıllarca evlat sahibi olmayı bekledi. Her ay umutla duaya durdu. Yıllar geçti, cevapsız gibi görünen dualar birikti. Bir gün, çocuk esirgeme kurumundan bir kız çocuğu evlat edindi. O gün ağlayarak şöyle dedi: Rabbim bana dualarımdan daha güzelini verdi. Ben kendi evladımı isterken, o beni bir yetimin duasına vesile etti. İşte tevekkül budur. Olmayana değil, olana razı olmaktır. Sabretmek sadece beklemek değil, beklerken şekil almaktır. Tevekkül ise o şeklin Allah'ın çizdiği bir kader olduğunu bilmektir.